Sonunda geldin.
Buyurun. Burada kalanlara baktıysanız gitti onlar. Bugün çıkış yaptılar. İyi misiniz? Su filan alır mısınız?
Allah kahretsin! Kahretsin! Allah kahretsin!
Yusuf, nereden başlasam bilmiyorum. Nasıl anlatsam? İçimdeki kocaman boşluğu, karanlığı nasıl tarif ederim bilmiyorum. Tek bildiğim bu dünyada tek sığınağım, tek yuvam senin ılık yüreğindi.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Ne olur sen bana sabır ver Allah'ım. Sen bana sabır ver ya Rabbim ne olur. Nasıl olur bunlar? Nasıl gerçek olur bunlar ya Rabbim? Ne olur sabır ver sen bana.
Bade?
Kolay gelsin. Hoş geldin. Sizin ne işiniz var burada?
Dedim ya bir tanem. Merak ettim ben seni. İyi misin?
Ben anlamıyorum. Kimse burada olduğumu bilmiyordu ki. Nasıl buldunuz beni? Anne. Sana sordum. Nasıl buldun beni?
Şirketten çıkarken çok kötüymüşsün. Buraya geldiğini öğrenince de merak ettim. Niye geldin diye.
Kim haber verdi peki?
Badeciğim, hadi buradan çıkalım. Hı? Bir temiz hava al. O zaman belki anlatırsın niye burada olduğunu.
Olmaz.
Olmaz. Olmaz. Olmaz. Daha işim bitmedi benim. Olmaz. İşimi bitirmem lazım. Yarım kaldı.
Yavrum, ne işi bu Allah aşkına?
Söyleyemem. Söyleyemem.
Güzel kızım, biz akrabayız. Ne derdin varsa söyle, birlikte çözelim. Hı?
Anlatamam. Anlatamam. Anlatsam da... Yok. Yok, hayır hayır. Bu benim meselem. Benim halletmem lazım bunu.
Aşk olsun. Kızım biz bir aileyiz. Anlatacaksın derdini ki birlikte bir çare bulalım. Yavrum bak titriyorsun. Hadi gel evimize gidelim. Hadi gidelim. Ha?
Yok. Bırakın beni ne olur. Anlatsam da inanmazsınız zaten bana, ne olur bırakın gideyim. Ne olur.
Badeciğim, seni bu halde bıraktığımı öğrenirse Yusuf öldürür beni. Hadi gel gidelim kızım. Çıkalım dışarı. Bak sonra ne işin varsa görürsün. Hı? Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.